Evet arkadaşlar. Ya, yavru kediler ve annesi şu anda mama yiyorlar. Kıtır kıtır. Çok tatlılar, çok tatlılar. Pisiler.
Ay yazık.
Pisiler, siz çok mu acıktınız? He?
Pis, baksana hala anası yemiyor be.
Ay çok kıyamam ben size ya.
Yemiyor onlar yesin diye.
Ay. Annesi yemiyor bak bir tane çıkar.
Ay canım benim ya. Şey
Dur ben daha veririm onlara.
bir tane de burada var gel.
Gel. Gel.
Gel gel.
Abla şunu açsana. Aç şunu. Pisim. Sen çok tatlısın. Bir miyav de bakayım. Miyav. Miyav de. Tatlısınız siz. Çok tatlısınız. Hele şu çok değişik rengi. Koy oraya koy. Heh. Tamam. Yesinler. Boşver. Bol bol ver onlara yesinler. Gel. Gel buraya gel. Gel sen de ye. Sarılar sizi. Sizi sarılar sizi. Pisim. Bak sana bakıyor, yavrusuna bir şey mi yapacaksın diye. O tarafa doğru da bakıyor.
Yok bir tane minnak vardı onu yiyeyim dedim yesin.
Ne oldu? Öbür yavruyu mu arıyorsun sen? He? Annecik. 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 Pişim. Koy daha yesinler koy. Koy abla.
Gel gel gel. Gel bunca.
Koy, çok acıkmış bunlar.
Gel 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 gel.
Ya buraya koy ama yukarı koy.
Gel. Gel.
Koy şuraya yukarı yukarı.
Dur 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 dur.
Şşt, şşt. <laughs> Elini tırmalasın. Gel.
Ay kız oradan su içiyor baksana.
Gel. Gel.
Vallahi su içiyor orada.
E, yağmur suyudur belki, bir şey olmaz. Pisim. Ay sizi gidiler ya. Çok acıkmış yavrucuklar be. <laughs> Kırt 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 kırt.
Yiyorlar.
Sizi sarılar sizi. Kaç tane yavru yapmış bak bak.
Dört tane orada da var bir tane.
Ee, beş tane mi dört tane he. Çok tatlılar ama. Var mı daha? Koy biraz daha.
Gel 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 gel.
Ay kıyamam ya. Çok çok acıkmışlar ya. Kıyamam kıyamam. Koy biraz daha abla. Koy koy koy. Gel.
O yemiyor onlar.
Yesinler, karınları doysun yavrucuklarım.
Nereye bakıyor? Öbür yavruya mı arıyor? Ne yapıyor? Ya geldi. Diğer yavrucuk da geldi.
Yedi mi oradakiler acaba?
Gel. Gel pisim. Gel. Gel sen de ye gel. Pisi. Çok tatlısınız siz ya. <laughs> Ay, pisiler. Baştan çok korktular ama. Bir şey yapacağız zannettiler herhalde.
Dört tane ya, nasıl bakmış hayvan onlar o kadar.
Çok tatlı baksana. Çok tatlılar. Bakmış hayvancağız. Bak beslemiş onlara. İki tanesi de kayıp diyordu orada dükkandaki bayan.
Yedi, altı tane mi doğurmuş bu sefer de?
Bilmiyorum. Herhalde altı tane. İyi oldu geldiğimiz. Bak yediler mamalarını. Gel. Orada öbür mamayı yemiyorlar. Beğenmiyorlar onu. <laughs> Çok tatlı. Acaba iki tanesini birileri mi aldı? Olabilir. Değil mi?
Biraz daha var ama bu kadar.
Kalsın da sarıya. Öbür sarıya götürürüz.
Evet,
Ne oldu? Doymadınız mı? He? Doymadınız mı siz?
şuradan içeri giriyor onlara.
Yok, sevimli bir de yani böyle kaçmıyorlar insandan.
He.